Herkese merhaba, ben Aysun Kaçtoğlu. Bir arada olmanın enerjisi ve mutluluğuyla tekrar yeniden beraberiz. Bugün anlatacağım konu benim için oldukça önemli, kritik ve zamanımın büyük çoğunluğunu kapsayan ruhsal bir önemi de var. Access Türkiye'nin kapılarını açıp insanlarla çalışmaya başladıktan yaklaşık bir yıl sonra ciddi bir şekilde beyin üzerine okuduğum kitapların beni götürdüğü bir yönelme. Konumuz DNA. İnsan hayatında her şeyin beyine odaklandığını düşünürken ve bilgi sınırım böyleyken, konunun daha büyük resimde DNA'da şekillendiği bilgisine ulaşınca hayatım orada daha çok beslenme ihtiyacıyla dolup taşmaya başladı. 2016 yılında DNA üzerine okuduğum kadim bilgiler içeren bir kitapta insanoğlunun geleceğinin tüm şifrelerinin buna bağlı olarak değişeceği ve yükselen bilincin tamamen bununla orantılı olacağı algoritmasını okuyunca buradaki derinleşme ihtiyacım daha da arttı. 2021 yılında olduğumuzu düşünürsek ve bugünkü yönelmeye bakarsak gerçekten de öyle. Bugün size burada bu konuda bildiklerimi, gözlemlerimi, tecrübelerimi ve hislerimi aktaracağım. Bilimsel tarafta DNA ile kanıtlanabilir bilgiler oldukça kısıtlı. Bu resme rağmen kadim bilgiler dünyasında bu alanda daha fazla bilgi ve yönelme mevcut. Hangisi size iyi geliyor ve ışık oluyorsa katkı olması dileğimizde. DNA yani deoksiribonükleik asit, tüm organizmalar, bazı virüslerin insanın canlılık işlevleri ve biyolojik gelişmeleri için gerekli olan genetik talimatları taşıyan nükleik bir asit. DNA'nın başlıca rolü bilginin uzun süreli saklanması. DNA'yı metaforla anlatmak istersek, yemek tarifleri kitabında her yemeğin yapımı için yönergelerin yer alması gibi. DNA'da da ait olduğu organizmanın bedeni için gereken tüm proteinlerin yapılış tarifi mevcut. Bu genetik bilgileri içeren DNA parçaları gen olarak adlandırılıyor. DNA içinde farklı yapı ve altyapısal birimler var ancak bunları anlatıp kafa karıştırmak istemiyoruz bu noktada. Çünkü konumuz genetik bilimi değil. DNA'nın insan biyolojisinde ve ruhsal tarafta içerdiği rolü aktarmak. DNA molekülü yapı taşlarından yani nükleotit adı verilen küçük moleküllerden oluşmuş uzun bir zincir. DNA'mız vücudun belirli bir bölgesinde yoğunlaşmamış hücrelerimiz arasında dağılmış halde bulunuyor. Vücudumuzda ortalama 100 trilyon hücre olduğuna eğer bakarsak nasıl bir ağ ve doku korelasyonu olduğunu biraz algılayabiliriz.
DNA'da bulunan genetik bilgi tüm modern canlıların işlev görmesine, yani büyümesi ve çoğalmasına olanak sağlıyor. Ancak 4 milyar yıldır sürmekte olan yaşamın tarihçesi boyunca DNA'nın bu işlevi yerine getirdiği kanıtlanmış değil. DNA aslında en basit açıklamayla tüm canlılar için bilgi depolama birimi, genetik bilgi içeriyor. Bu genetik bilgiler vücudumuzdaki enzimleri, dokuları, organları, hücreleri ve aklımıza gelebilecek insan yapılarının bilgilerini kapsıyor. DNA tüm canlılarda bulunduğu gibi canlıların farklı olmasının da nedeni aslında. Bir köpek ile insan farklı gen dizilimine sahipler ve bu farklı gen dizilimleri insanı insan, köpeği ise köpek yapan olgu. Bu muazzam bir bilgi. Gerçekten incelediğiniz zaman sizi gittikçe hayranlığa götüren ve şaşırtan prosesleri ve süreçleri var. Siz de benim gibi bu konuda biraz vakit geçirip okursanız eğer ne kadar gizemli ve mucizevi bir yapı olduğunu anlamanız ve farkında olmanız sizi bambaşka bir yere doğru sürüklüyor. DNA'nın çift sarmalı 3 milyar parçayı içeren kimyasal bir sistem. Bilimin bütün DNA molekülünün haritasını çıkarması yaklaşık 43 yılı aldı ve Şubat 2001'de gerçekleştirildi. Amerika Enerji Bakanlığı ve Ulusal Sağlık Örgütü İnsan Genomu Projesi denen bir proje oluşturdu ve 1990'da araştırmacılar DNA kimyasının haritasını çıkarmaya başladılar. Genom nedir? Genom, bir organizmanın sahip olduğu genetik şifrelerin, genetik talimatların tamamı. Bilim dünyası ve biz, insanlık yani az önce bahsettiğimiz lineer yani 3 boyut içinde düşünüyoruz. Yani zihnimiz ancak bu kapasiteyle çalışıyor. Dolayısıyla insan genomunun yani bir insanın bütün gen yapısının DNA'nın 3 milyar parçaya yayıldığını varsayıyorlar. Ve buldukları bilginin içinde DNA'nın sadece %4'ünün bir şifrelemesi var. Sadece protein şifreleyici DNA kimyası genleri oluşturacak bir şifre taşıyor ve o tespit edilen gerçek ana bilgi bugüne kadar böyle. Bu kodların içinde dur ve başla komutları kimya olarak çok net ortada. Diğer bir görünüm ise insan genomunun sadece küçük bir bölümü insan bedeninin 23.000 genini oluşturmaya katılıyor.
Geriye kalan hiçbir şey yapmıyor gibi görünüyor. Bu varış aslında bilim adamları için bir noktada hayal kırıklığı. Çünkü keşfedilen kimya algoritmasının tüm DNA şifresini çözmesini beklerken ortaya çıkan bilgi böyleydi. Yani tüm işi %4 kısma giren DNA yapıyor gibi gözüküp %96'sına çöp olarak bakılmıştı. O gün için keşif böyleydi. 13 Temmuz 2007 yılında UCSD yani Kaliforniya Üniversitesi San Diego'da CBS kanalının haberlerinde yayınlanan bir röportajda şöyle bir gelişme açıklandı. Amerikalı bilimciler insan genomunun çöp DNA denen ve hiçbir yararlı amaca sahip değilmiş gibi görünen %96'sının bu ismin ifade ettiğinden çok daha değerli bir rol içerdiğini açıkladılar. Şimdi bilimcilerden oluşan uluslararası bir grup çöp DNA'nın bir bölümünün diğer %4'ünü uygun bir biçimde organize eden sınırlar yaratmaya hizmet ediyor olabileceği noktasında. Victoria Lunyak tam olarak konuyu böyle aktardı o günkü açıklamada. Şimdi size Kryon'un bilgilerini aktaracağım. Kryon'u aktarmadan önce de kendisiyle ilgili bir kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Kryon aslında bu dünyada var olmayan, birçok yayında tanık olacağınız Galaktik Federasyon dediğimiz, yukarıda gözle görmediğimiz sistemsel yani Yüce Yaradan'ın sisteminde var olan ve oraya hizmet eden varlıklar içinde yer alan üstadlardan bir tanesi. Biraz araştırırsanız eğer kendisinin kitap serisini bulabilirsiniz. Bize ilettiği mesajlar da bu dünyada Lee Carroll isminde bir genetik mühendisinin medyum özelliği sayesinde, yeteneği sayesinde aktarılarak oluşturulan kitaplar. Kryon ise DNA'yı şöyle anlatıyor. Diyor ki ya çöpte bir şifre bulunması gerekmediği için hiç şifre yoksa, ya DNA'nın %96'sı şifreli bölümleri yöneten ve lineer olmayan kuantumvari partiküller ise. Evet, bu kadar bilimsel aktarımın arkasından kadim bilgilerin ilahi düzenin yaklaşım adına Kryon şimdi daha detaylı ne söylüyor ona bakalım. DNA ebeveynlerimizin biyolojisinin mirası. Bu sadece göz ve saç rengi, boy uzunluğu ve yüz hatları değil. Ayrıca belirli konulardaki yetenekler, yeteneksizlikler. Bu çift sarmaldaki üç boyutlu kimyasal ve ebeveynlerimizin ve onların ebeveynlerinin niteliklerini bize aktaran bölümleri temsil ediyor.
İkincisi karmik damga. Bu birçok kadim dinin öğretmiş olduğu şey. Bitmemiş iş, son geçmiş yaşamdan bu yaşama aktarılır. Bu olumlu ya da olumsuz olabilir. Örneğin siz 3 yaşında üstad gibi bir resim yapan ya da keman çalan bir çocuk hakkında bir sürü şey okumuş olabilirsiniz. O yetenek bir önceki yaşamın devamıdır. Bir kişi çocukluğundan itibaren dünyaya kızgın ve depresif olabilir. Bu kişi birkaç yaşamdır üzerinde çalıştığı bir süreci kendi içinde öz saygısı ve huzur bulma sürecini sürdürüyor olabilir. Suçluluk duygusundan söz etmeme gerek var mı? O, belirli kültürlerin tüm çocuklarında ortaya çıkan bir nitelik olarak görünmektedir. Bu kimyasal değil, karmik bir durumdur. Üçüncüsü ise astrolojik damga. Kryon diyor ki, bu aşikardır. O doğum anınızda güneş sisteminin kalıbının, yani içinde bulunduğu düzenin enstantane yani anlık bir görüntüsüdür. Astroloji bu dünya üzerindeki en eski bilimdir ve güneşin çok boyutlu bir şekillenişi olan yerçekimsel ve manyetik damgalarla da çok ilişkilidir. Dördüncü olarak bu dünyadaki tüm yaşamlarınızın akaşik kaydı. Bu belki de hepsinin içinde en derin olan özelliktir. Çünkü akaşik kayıt sizin geçmişteki kimliğinizin kalıntısını taşır ve bundan önce aktardığımız karmik enerjilerle çalışır. Kryon diyor ki bu geçmiş yaşamların niteliklerine bugün de erişebileceğimizi ve onların bu yüzden orada bulunduklarını söyler. Özetle Kryon bize DNA'mız içinde %96'lık kısımda bulunan çöp kısım denilen kuantumvari algoritmayla var olan kısmın aktif olmasının yeni çağ enerjisinin aktif olmaya başlamasıyla gerçekleşeceğini anlatıyor. 14 Aralık 2020 güneş tutulmasıyla başlayıp 21 Aralık'ta bu süreç tamamlanıyor. Yani 2020'den bahsediyoruz. Ve biz yeni manyetik enerji alanına tamamıyla geçiyoruz. Bu sürece hazırlık ise 1987 yılındaki galaktik hizalanma ile yeni bir Gaia enerjisine girişimizle başladı. Buna manyetik alan hizalanması, buna bağlı olarak bilinç seviye değişimi ve yeni bir enerji alanında yaşamaya başlamış diyebiliriz. Biraz tabii bu bilgileri takip etmek için astrolojiye de uzaktan bakmak gerekiyor. Çok da derinleşmeden genel manyetik alanların ve enerjilerin değişimlerini takip ederek aslında değişen, evrimleşen hem enerji alanını hem de toplumdaki değişimleri gözlemleme şansına sahibiz.
Evrenin düzenini algılamaya her geçen gün yaklaştığımız, yeni enerjide yaşamayı seçmenin farkında olmamız, beden, ruh, zihin gelişiminin beraber olmasının gerekliliği konusunda hiç olmadığı kadar farkındalığımızın olması ve yükselmesi dileğimle. Işıltınızı fark edip gülümsemenizin kalbinizden geldiği, inancınızın ise ruhunuzun pırıltısına bağlandığı günlerimiz olsun. Sevgiyle kalın ve şimdilik hoşça kalın.